İyi geceler arkadaşlar. Selamünaleyküm. Yine bir kahve. Saat şu anda kaç bilmiyorum. on bir oldu galiba. Uykum var, yatmam lazım. Biraz uyudum. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Bugün günüm nasıl geçti derseniz, bugün sabahtan çocuğun okul, okula bıraktık, geldik, duş aldık, rutin. Ee, sonra ha, kızım ehliyet, ehliyeti için başvuru yaptı, ehliyetini alacak. Ondan sonra ehliyeti, şu an her şey tamam, işlemleri, ehliyeti eve gelecek. Sonra arkadaşlar eve geldik. Evde duşlarımız, arabaya gelirken o sürdü. Bir yerde oturduk, kahve içtik, dedik hadi kutlayalım, ehliyetini aldım. Sonra eve geldik. Evde ben gece iki, ikiyi geçmişti yattım, uykusuzum, uyumak için çaba gösterdim, uzandım ama sabah saatlerinde uyuyamadım. Kalktım, ders çalıştım. Genel muhasebe dersi, sınavlar var, yine finallerim var. Arkadaşlar ders çalıştım. Uykum olunca böyle ara ara videolara baktım. Ee, sonra kızım yemek yaptı. Baktım ben yemek yapamıyorum, uykuluyum falan. Dedi anne makarna yapalım, şey var mı? Man- mantar var mı? Kremalı makarna. Krema yok, alırız dedim. Sonra geçti, o kendisi yaptı. Yanına salata, domates kurusu almış. Onunla salata yaptı. Domates kurusu ama böyle şey, ıslak bir domates kurusu. Ee, onun salatasını yaptı. Yanına makarna yaptı. Ee, ben yanına nugget yaptım. Sonra Miray geldi, yemeklerimizi yedik. Derken yine biraz daha ders çalıştım. Sonra uyudum. Ee, akşam oldu. Ee, dünden haberleşmişti kızıma, patates yemeye gidecektik. Kızıma, kızıma gittik. Geçmiş olsun, hem damadım kaza geçirmişti. Geçmiş olsuna gidememiştik. Geçmiş olsun şok marketten. Şimdi akşam vakti çıktığımız için hani cansız, canlı çiçek de göndermek istemedim. Ee, çok da güzel bir çiçek gördüm böyle. Onlar böyle küçük bir şey ama şirin, orkide. Onu aldım işte, kurabiye falan bir şeyler bir şeyler. Ee, bizim e, memlekette çay şeker alırlardı. Geçmiş olsuna giderlerdi. Öyle çay aldım, kurabiye aldım, çiçek aldım falan işte. Minik bir şeyler aldım arkadaşlar. Ee, geçmiş olsuna gittik damadıma. Hem dedik dünden patates yiyelim. Dünden dedim müsaitseniz yarın gelelim geçmiş olsuna. Ee, tamam müsaitiz gelin dediler. Gittik. Kızım her şeyi hazırlamış masaya işte. Patates, patates de götür, getirelim demiştik biz. Yok ben alırım falan demiş de ben anlamadım. Patates de götürdük.
Kızım pişirmiş zaten. Biz vardığımızda hazırlamış her şeyi. Sağ olsun, biraz ayakta kalınca ben de böyle şey olurum. Çocuklara ben pek kıyamam arkadaşlar. Ayakta kalınca zaten çalışıyor, yoruluyor ya, onun için böyle e, şey olmasını istemem ya. Tedirgin olurum böyle çocuğum ayakta kalıyor diye. Vallahi. Gerçekten böyle her şeyi kendim yaparım ama çocuklara gelince böyle kıyamıyorum niyeyse. Ama sonuçta sorumluluklarını biliyorlar, çalışıyorlar arkadaşlar. Öyle işte damadımın şeyi konuştuk. Ne oldu, ne yaptınız? Ee, sigorta işi daha tam hallolduğu yok. Karşı tarafın sigortası her şeyini ödeyecek, motor bilmem ne, bir sürü bir şeylerini ödeyecek işte, çalışmadığı günlerin ücreti. Ondan sonra motorun e, motorun şeyi hurda haricinde ücreti. Yani sigorta bunların hepsini karşılayacak da bir işlemler yapılması gerekiyormuş. Onunla ilgili işte ben yapay zekaya sordum. Bunlar bunlar zaten biliyormuş da yine ben de birazcık fikir verdim. İşte bugün aramış da tekrar birkaç güne döneceklermiş falan. Böyle biraz sohbet ettik. Orada oturduk işte ya iki saat falan. Giderken Rana ben götüreceğim arabayı dedi. Rana götürdü. Yolda istop ettirdi. Biraz tedirgin oldu. Bir atacağım derken üçe atmış. Ben de öyle arabayı sürerken bazen bu hatayı yapıyorum. Biri atacağım derken üçe atıyorum. İstop ediyor. Neyse, güzel bir gün geçirdik. Ders çalıştım. Ee, bulaşıkları hallettim bir ara. Çocuklar terziye gitmişlerdi o arada. Kızımın şeyini diktim. Tişörtünün kollarını, e, boyunu kısalttım arkadaşlar. Öyle benim günüm böyle geçti arkadaşlar. Başka da bir iş yapmadım. Robotu hizmetçi çalıştıracaktım. Unuttum. Yarın çalıştıracağım. Aralarda bol bol çay kahve içtim işte. Uykum var şu anda. Oh, gerçekten istiyorum. Dedim bugünkü konum ne olsa acaba? Çok da bilmiyorum ama ben yapay zekaya sordum arkadaşlar. Malum bağımlılıktan kurtulma yolları arkadaşlar. Bağımlılık ne? Yani her çeşit bağımlılık arkadaşlar. Bağımlılık, e, bağımlılığı, televizyon, yemek, e, sürekli yaptığın şeyler yani. Ondan sonra işte mesela o içilen şey var ya, içiyorlar. Aile başlayan o ya da işte böyle hani uyuşuyorlar falan, hasta oluyorlar. O e, bağımlılık işte arkadaşlar, anladınız siz onu. Ondan kurtulmak için ne yapmak gerekiyormuş? Birincisi arkadaşlar, e, bu bağımlılığın döngüsü alışkanlık, e, zorunluluk, ihtiyaç. Alışkanlık, ihtiyaç, zorunlulukmuş arkadaşlar.
E, döngüsü böyle. Her türlü bağımlılık olarak düşünebilirsiniz. Sürekli televizyon izlemek, sürekli telefona bakmak, sürekli e, bir şey içmek, zararlı olan, e, dinimizce de haram olan şeyler mesela. E, bunların hepsi bir bağımlılık. E, bunun döngüsü işte alışkanlık, ihtiyaç ve ne dedim, öbürü neydi? Zorunluluk. Bundan kurtulmak için ne yapmak gerekiyormuş arkadaşlar? Yüzde bir yöntemi, yani azaltma. Yani mesela onu, onu sen akşama kadar e, eline on kere alıyorsan, yirmi kere alıyorsan işte yani üç kere, beş, on kere almazsan ne oluyor? En azından biraz daha azaltmış oluyorsun. Yani on dakika bile onu içmesen ya da on dakika bile e, şey kendine böyle mola versen, şeye bakmasan, telefona bakmasan böyle böyle azaltıyorsun. Azaltma tekniği arkadaşlar. Yani yüzde yüz değil de yüzde bir tekniği. Yüzde yüz olarak kullanmayacaksın, yani kullanmayacaksın demiyorum. Yüzde bir olarak e, yapmayacaksın o şeyi, yaptığın şeye bağımlılığı. Yüzde birini yapacaksın mesela. Azalt azalta o bağımlılıktan kurtulmak için yüzde bir tekniği kullanılacak. Sonra arkadaşlar o çevreden e, uzaklaşacaksın. Aileden destek alacaksın ya da uzman desteği alacaksın. Diyelim ki bir, bir şey içiyorsun. Ee, arkadaşın da içiyor, yanındaki kişiler de içiyor, sen de o içiyorsun falan, içiyorsun, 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 ondan sonra bağımlı oluyorsun. Ya da telefona bakıyor herkes, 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 sen de bakıyorsun falan. Yani çevreyi birazcık o onlardan biraz soyutlayacaksın kendini. Ya da e, sana destek olan kişilerden destek alacaksın. Uzman desteği olur, uzman desteği olabilir eğer bırakamıyorsan arkadaşlar. Uzmanlar da zaten konuşuyorlar seninle. Ee, ikinci, üçüncü, kaçıncı madde ise diğer arka azaltma dedik. Çevre desteği dedik. Ya konuşu aile desteği olacak ya uzman desteği ya da öyle ortamlardan uzaklaşma olabilir arkadaşlar. Ee, diğeri onun yerine, o bağımlılık yerine kendine hobi, yürüyüş, nefes tekniği uygula-, uygulayacaksın. Ya yürüyüş yapacaksın. Yani onu kullanıncaya kadar, o bağımlı olduğun şeyi kullanıncaya kadar telefon, televizyon, e, zararlı içecekler, zararlı kullanılan o şeyler işte, çok zararlı olan o neyse onlar arkadaşlar. Onları e, ne yapacaksın?
Onların yerine e, ona vereceğin zamanı yürüyüş yapacağın, ondan sonra hobi yapacaksın kendine, bir hobi bulacaksın. Resim, boya, el işi, kitap okuma, spor gibi arkadaşlar. Ya da e, tabii bunların hepsini de yap- yapabilirsin. Nefes alma tekniği, nefes alacaksın. Onu mesela diyelim ki e, söyleniyor mu bilmiyorum ama sigara diyelim. E, tütün, tütün mü? Yani tütün, sigara demiyorum. Onu e, gidip sürekli içinceye kadar işte nefes alıp vereceksin on dakika. Ya da kendine bir kitap okuma saati, kitap okuyacaksın onun yerine ya da yürüyüş yapacaksın ki böyle böyle o bağımlılıktan kurtulacaksınız arkadaşlar. Ya da yemek yeme alışkanlığı, sürekli yemek yemek istiyorsan onun yerine kendine başka bir hobi bulacaksın, yürüyüş yapacaksın ya da başka şeyler. Bunların hepsi e, bağımlılıktan kurtulma yöntemleri arkadaşlar. Gerçekten de işe yarayan yöntemler. E, bugünkü sohbetim bu. Kahve içiyorum. E, bugün bugünkü bu videom dördüncü videom arkadaşlar. Şu an başka bir şey yapacak mıyım? Sadece mutfakta te- şeylerim var. Tepsilerim, onları kaldırmam lazım. Başka da bir işim yok. Uykum var, uyuyacağım. Sabah kahvaltıya bugün yumurtalı ekmek yapmıştım. Yarın da lavaşlı yumurtalı yumurtalı lavaş yaparım arkadaşlar. Diyorum ve bugünlük bu kadar diyorum. Eğer ki sizin de yakınınıza, çevrenizde, kendinizde öyle bir şey varsa, bağımlı olduğunuz bir şeyler varsa, telefon, televizyon, o zararlı haram olan içeceklerden kullananlar bu yöntemi böyle kullan, e, uygulayarak bağımlılıktan kurtulabilirler, bilirsiniz arkadaşlar. Bilirim. Bağımlılık yani kullandığım mesela telefon çok kullanıyorum. O bağımlılıktan kurtulabilirim arkadaşlar. Bu kadar. Sizi seviyoruz. Hayırlı geceler arkadaşlar. Görüşmek üzere.